Antalya'nın Akseki ilçesine bağlı Kuyucak Mahallesi'nde kullanılmış tarihi bakır eşyaların sergilendiği köy okulu müze haline getirildi. Müzede yaklaşık bin iki yüz adet bakır kap sergileniyor. Kullanılmış Bakır Eserleri Müzesi'nin kurucusu Taylan Özer, bölge halkının katkılarıyla müzeyi bugünlere taşıdıklarını söyledi.
Bütün köylüler seferber oldu. Evlerinde ne kadar çanak, bakır, güğüm, stil ne varsa getirmeye başladılar. Ben de onların anılarını yaşatmak için her birinin isimlerini ve resimlerini asarak onları ölümleş, ölümleştirmek istedim.
Özer, gelişen teknolojiyle birlikte kullanılamaz hale gelen eşyaları gün yüzüne çıkarmaktan dolayı mutlu olduğunu ifade etti.
Oysa ki Çekişehir alüminyum fabrikası yapılmadan önce herkes bakır kullanıyordu. O yapıldıktan sonra bakır bitti, alüminyum başladı. Şimdi de çelik tencere, çelik tabak olarak kullanılıyor. Bu yönden bu bakır dünyasını yaşatmak benim için ayrı bir zevktir.